Milli futbolcu sarı kırmızılı sarı kırmızılı Galatasaray'ın tura daha yakın olduğunu düşünüyor.
Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki deplasman yara e, yasağı sürüyor. Jon Snow.
Neyse Fenerbahçe şey yener.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu arada bana şey geldi.
Ne geldi?
Ee, az önce spoiler geldi.
Yapma ya.
Ejderhalardan biri Akgezen olmuş.
Evet.
Ben bilmiyordum.
Ben de duydum.
Lütfen yapmayın bunu.
Ben de ben de duydum, çok sıkıntı var.
Çok üzüldüm şu an. Yani nasıl kaptırıyorsunuz abi ejderhayı?
Ya bu bunu bunu yazan, ben artık haber karar verdim. Bunu yazan adam kesin Lannister abi.
Taraftarının ilgisi, arzusu daha çok basketbol tarafında.
Ama ben kadınları da soruyorum. Fenerbahçe Yakın Doğu Üniversitesi maçı var. Yarım saat önce de gittim baktım. Hava nasıl orada?
Fenerbahçe basketbol takımının tabii ki artık şampiyonluk maçı. Ee, bir yandan da orada hem de e, iki kulüp arasındaki yaşanan gerilim de taraftarın oraya olan isteğini, arzusunu da daha çok arttırdı. iki sıfırdan gelen bir Fenerbahçe var.
Evet.
E, bugünkü maç kazanıldığı takdirde şampiyonluk da gelecek.
Ee, beşler belli miydi sen gittiğinde? Fenerbahçe hangi beşte çıkacak sahaya?
E, biz geldiler için o, e, Kadıköy'e e, stat tarafına geldiğimiz için Beşiktaş konusunda bir fikrim yok her zaman.
Yok. Peki Uganda'nın başkentini biliyor musun?
FIFA Genel Sekreteri Jerome Valcke'nin Katar'ın ev sahibi yapacağı iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın kış aylarında oynanacağını açıklaması tartışma yarattı. FIFA açıklamasında Valcke'nin kendi kişisel görüşlerini paylaştığı ifade edildi. FIFA'nın böyle bir karar vermeden önce tüm tarafların görüşünü dinleyeceğini vurgulayan açıklamada böyle bir kararı aceleye getirmek istemiyoruz. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın hangi aylarda oynanacağına iki bin on dört Dünya Kupası'ndan önce karar verilmeyecek.